Pasta sever misiniz? O zaman bu meydan okumayı kesinlikle seveceksiniz. KaZaZa kanalına hoş geldiniz. Ben çikolatalı çubuklara bayılırım. Resmen sanırım pastayı onlarla süsleyeceğim. Jelibon ayılarından daha güzel bir şey yoktur. Ah, bu ne koku ama bu da ne böyle? Pastanın üzerinde çubuk falan olamaz. Burada jelibon ayıları olmalı. Öyle mi? Neyse, bende hala var. Çubuklar da bu yeri hak ediyor. Hiç de bile her şeyi mahvediyorlar. Şimdi sana bir ders vereceğim. Pekala, yeter, kendin istedin. Çikolata sever misin? Al bakalım. Aa, dur. Savaşmak mı istiyorsun? Bir savaş olacak. Al şunu. Aa, burada ne oluyor? Aa, her şeyi kırdınız. Buldum. Challenge zamanı. Vay canına, herkesin kendi pastası var. Önce ben olabilir miyim? Tabii. Bakalım. Aa, neden durmuyor? Aa, tamam, avucumu böyle tutmalıyım. <laughs> Çok komik. Ne oldu? Sende wasabi var. Hayır, bu nasıl oldu ya? <laughs> Çok komik ya, tam 2 tane. Şimdi benim sıram. Döndür. Ay, şanslı olayım bari. Çikolata ve Nutella mı? Vay canına, aynı anda iki malzemem var. Evet, ayrıca çok lezzetli. Oley. Önce Nutella'nın tadına bakacağım. Harika görünüyor. Vay canına, ne kadar lezzetli. Hoşuma gitti. Sanırım bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Havalı bir pasta için havalı aletlere ihtiyacımız var. Nutella'nın sürülmesi kolaylaştırmak için spatula kullanıyorum. Harika. Tıpkı benim istediğim gibi. İşe koyulalım. Bir şaheser yaratma zamanı. Bu çok lezzetli. Ben de istiyorum. Şimdi şunu alacağım. O fazlalığı kaldıracak. Hazır. Ama hala çubuklarım var. Aha, buldum. Ambalaj gitsin. Ah, ne koku ama. Onlarla pastayı daire şeklinde süsleyeceğim. Arka arkaya çok daha güzel. Senin durumun nasıl? Ah, bu zorunlu mu? Pekala, tamam. Aa, bu tabii hiç istemiyorum. Ama yapmalıyım. Berbat bir şey.
Komik mi geliyor sana? Ama benim için hiç de komik değil. Her şeyi çabucak yapmalıyım ve acı çekmemeliyim. Aa, başardım. Bu çok da zor değildi. Aa, bakalım spatulasını alırsam fark eder mi? Ha, işe yaradı. Aa, burada Nutella kalmış. Ne şanslıyım ben. Şimdi hızlı bir şekilde wasabi'yi böyle yapacağım. Ve spatulayı yerine koyacağım. Sadece Nutella kaldı. Aa, bu ne böyle? Hayır, wasabi. Ah, senin küçük hırsız. Neden aldın onu? Ah, hayır olamaz. İğrenç. Tamam, şaka yapıyorum. Sana yakışıyor. Pastayı çabucak bitirmeliyiz. Bu dayanılmaz. Böyle büyük bir parça mı? Bu dilimi nasıl yiyeceksin? Aa, gerçekten de çok büyük. Pekala, kestiğime göre yemeliyim. Ay, korkunç. Bravo kızım. Pastama baksana. Ben de acıktım ve muhteşem pastamı tamamen yutmaya hazırım. Ama önce bir dilim keseceğim. Vay canına, düşündüğümden daha havalı. Ah, durmayacağım. Bu harika resmen. Çok iyi ya. Ben de istiyorum. Ama kendimi toparlayıp bunu yapmalıyım. Hadi bakalım. <laughs> Bu kötü bir fikirdi. Yardım edin. Çok acı. Acilen bir şeyler yemem gerekiyor. Aa, bu yeterli değil. Hey, bu hiç adil değil. Dur, başarmadın ve ceza alıyorsun. Hadi tekerleği çevir. Lanet olsun. Aman bir şey olmasın ama çiğ yumurta daha da kötü. Sabırlı olmalısın. Hayır lütfen. Aa, korkunç. Başıma değil. <laughs> Bu harika bir şeydi. Yeni bir tur mu? Uyan. Hadi çevirelim. Aa, tamam, teşekkürler. Ekşi şekerler. Aa, bayılırım. Şanslıyım. Süper, şimdi ben. Ne? Köpek maması mı? Lanet olsun. <laughs> Üzgünüm ama bu çok komik. Ah, başlamak için sabırsızlanıyorum. Aa, ama neden açılmıyor şekerler? Zor bir şey değildi neyse. Köpek mamasını nasıl çiğneyeceğim? Hayal bile edemiyorum. Ah, kesinlikle yutamayacağım. Belki bunu açamayacağım bile. Hadi, burada her şey yazılıyor. Çok komik, fark etmedim. Neyse, kesinlikle iğrenç görünüyor.
Ama ben neyin beklediğini biliyorum. Bu harika bir ekşilik. Heyecanlıyım. Senin adına sevindim. Peki pastamı süsleyelim. Bu şekeri şuraya koyacağım. Havalı oluyor. Tamamdır, harika bir fikir. İşte bu, nasıl buldun? Harika. Ben de öyle düşünüyorum. Bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Bahse girerim, tadı göründüğünden daha da iyi. Ağzım sulandı. Aa, bu çok ekşi bir bomba. Aa, güçlüydü. Aa, neden bakıyorsun? Tadına bakabilir miyim? Hala kocaman pastayı süslemelisin. Aa, tamam, ikna ettin. Bunların çikolatalı şeker olduğunu hayal edeceğim. Şimdi tadına bakabilir miyim? Hayal bile etme. Uf ya. Şimdi mutlu musun? Evet. Bu ne kadar iğrenç görünüyor ama bir parça yemeliyim. Köpek maması olmadığını düşünersen belki daha kolay olur. <laughs> Ne kadar şanslıyım, bu harikaydı. Son dilim. Ups. Ya bunun hepsini nasıl yiyeceğim? Aa, bir fikrim var. Tüylü bir arkadaşım var. Hadi o görmediği sürece ye. Hapçi. Ah, aman tanrım, köpek mi? İndir onu.
Awesome!
Birisi yine ceza istedi.
Oh yeah.
Aa, hayır. Bana acı lütfen. Tamam. Bunu onurlu bir şekilde kabul etmeliyiz. Hayır. Yüzüne pasta mı? Ben hazırım. Al bakalım. <laughs> Çok komiksin. Gülmeyi sever misiniz? Beğenmek tuşuna basın ve KaZaZa kanalına abone olun.